Merhabalar, üniversitelerin almış olduğu kararları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda 8 üniversiteyi ele alacağız arkadaşlar ve üniversitelerden açıklamalar geldikçe de paylaşmaya devam edeceğiz. Öncelikli olarak Selçuk Üniversitesi'ni ele alacağız. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman sevgili gençler, üniversitelerimiz 19 Ağustos 2021 tarihli Senato kararına göre 20 Eylül itibariyle 2021-2022 eğitim öğretim yılında yüz yüze eğitim yapılacaktır. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle diyerek paylaşımlarını sonlandırmaktalar. Selçuk Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarınız varsa videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. 9 Eylül Üniversitesi'nin açıklamasına baktığımız zaman arkadaşlar kafamız oldukça karışık. Çünkü DEUZEM tarafından hazırlanan pandemi sonrasında eğitim, hibrit ve harmanlanmış öğrenme modelleri rehberliğinde yer alan 5 model önerisi var. Bu önerilerden hangilerinin kabul edileceğiyle ilgili bir açıklama henüz bulunmamaktadır. Eğer sizler 9 Eylül Üniversitesi'nde okuyorsanız taleplerinizi öğrenci işlerine, rektörlüğe iletebilirsiniz arkadaşlar. 5 tane model var karşımızda diyorlar. Canlı ders destekli yüz yüze model, ters yüz sınıf modeli, teorik çevrim içi, uygulama yüzde şeklinde, eş zamansız çevrim içi eğitim destekleyici yüzde model, dördüncü olarak canlı ders tabanlı çevrim içi eğitim modeli ve son olarak çevrim içi tekrarlanan yüzde model olarak 5 tane model benimsenmiş ve bunlardan hangisinin tercih edileceği açıklanmamış arkadaşlar. Net açıklama yapıldığı zaman da sizlere bilgi veririm. Fakat sizlerden ricam 9 Eylül Üniversitesi'nde okuyorsanız taleplerinizi dile getirmenizdir arkadaşlar. Erzurum Teknik Üniversitesi'nin açıklamasına baktığımız zaman 27 Eylül 2021 Pazartesi günü hasretlik bitiyor ve üniversitelerimize yüz yüze eğitime başlıyoruz. Yeni akademik yılın öğrencilerimiz ve personelimiz için hayırlı olmasını temenni ediyor. Aşılı, sağlıklı günler diliyorum şeklinde paylaşımlarını yapmaktalar arkadaşlar. Kırıkkale Üniversitesi Rektörünün yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman üniversitelerimiz kapılarını 27 Eylül tarihinde açacak arkadaşlar. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman değerli öğrencilerimiz 2021-2022 eğitim öğretim yılı güz dönemi dersleri 27 Eylül 2021 tarihi itibariyle başlayacaktır ve hibrit eğitim şeklinde yapılması konusunda tüm hazırlıklar devam edilmektedir. Bu konuda alacağımız kararlar ilgili kurumların yeni açıklamalarına istinaden güncellenebilecektir. Üniversitemiz sizlerle güzeldir, sizleri özlemle bekliyoruz şeklinde açıklamalarını yapmaktalar. Görmüş olduğunuz gibi 27 Eylül'de hibrit eğitim yöntemini benimseyerek eğitim ve öğretime başlanılacaktır. Süreç içerisinde de değişiklikler olabilir arkadaşlar. Bu değişiklikler olduğu zaman da gerekli duyuruları sizlerle paylaşacağım. Diğer bir üniversitemiz Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman değerli öğrencilerimiz 13 Eylül'de üniversitelerimiz yüz yüze eğitim öğretime başlamak üzere tüm hazırlıklarını titizlikle sürdürmektedir. Sizler de aşınızı yaptırarak bu sürecin sağlıklı bir şekilde tamamlanmasına destek olmanız son derece önemlidir şeklinde açıklamasını yapıyor. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitemizde 13 Eylül'de eğitime start verecek arkadaşlar.
Okan Üniversitesi'ne baktığımız zaman akademik takvime göre 4 Ekim tarihinde yüz yüze eğitimle başlanılacağı, kampüslere girişlerde HES kodu ve aşı kartına bakılacağı açıklanmaktadır arkadaşlar. Aşı ile ilgili olarak eğer aşı olmadıysanız 2 günde bir PCR testine tabi tutulacaksınız. PCR testini devlet hastanelerinde olursanız ücretsiz, özel hastanelerde olursanız belirli bir ücret ödemeniz gerekeceğini de parantez içerisinde belirtelim. Son olarak Afyon Kocatepe Üniversitesi'nin yapmış olduğu açıklamaya baktığımızda süreçleri ve YÖK'ün çalışmalarını takip ettiklerini, örgün öğretimde derslerin %40'ının uzaktan yürütme hakkının da kullanılacağı, 60 yaş üstü ve kronik hastalığı bulunan hocaların dersleriyle zorunlu teorik derslerin %40 kapsamında online olarak yürütme çalışmaları bitmek üzere. Şu an itibariyle bir aşı zorunluluğu yok ancak bizler AKÜ öğrencilerinin bu konuda bilinçli olduklarına, arkadaşlarını ve hocalarını sıkıntıya sokmayacaklarına güveniyoruz. Pandeminin zorlu koşullarını aşma noktasında henüz aşı dışında etkili bir yöntem bulunmuş değil. Sağlığımız ve yüz yüze eğitim yapabilme adına bütün hocalarımız aşılarını oldular ve sizlerin de en az 2 doz aşı olmanızı bekliyoruz. Önümüzdeki hafta gerçekleştireceğimiz mezuniyet törenimizle pandemiden sonra ilk defa öğrencilerimizle buluşmanın heyecanını yaşıyoruz. Ve can alıcı nokta 27 Eylül'de bütün öğrencilerimizle buluşma beklentimizi üst düzeyde tutmaya devam ediyoruz. 1 Eylül itibariyle senatomuzun aldığı bütün kararları sizlere duyuracağız şeklinde açıklamalarını yapmaktadırlar arkadaşlar. 1 Eylül sizler için belirleyicidir ve yüksek bir ihtimalle de üniversiteleriniz 27 Eylül'de kapılarını sizlere açacaktır. Süreç içerisindeki bilgilendirmelerimiz devam edecek arkadaşlar. Sadece bu noktada sizlerin kanalımıza abone olup bizlere destek olmanızı, kanalımızı arkadaşlarınıza önermenizi istiyoruz. Çünkü bizler eğitim alanındaki tüm duyuruları yakından takip ediyoruz ve sizlere faydalı olabileceğini düşündüğümüz içerikleri paylaşmaya çalışıyoruz. Özel kurumların vermiş olduğu burs başvuruları var arkadaşlar. Bir oynatma listesi oluşturdum. Sizler o listeleri inceleyerek şartlarınız tutuyorsa başvurunuzu gerçekleştirerek çevrenizdeki arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Umarım bu süreç hepimiz için hayırlı ve uğurlu olur. Üniversitelerimiz açılıyor. Bir yandan sevinçliyiz. Fakat sonraki süreçte ne olacağını bilmediğimiz için tereddüt içerisindeyiz. Bu durum şahsen beni de korkutmaktadır arkadaşlar. Çünkü yaşadığımız şehir farklı, okuduğumuz üniversite farklı şehirde olabilir. Bu noktada bizler maddi ve manevi anlamda yıpranmalar yaşayabiliriz. Birçok arkadaşımıza yurt çıkmıyor, özel yurtta kalabiliyorlar. Şu şekilde kendinizi garantiye almanızı öneriyorum arkadaşlar. Taahhütnameye imza atarken pandemiden kaynaklı olarak eğer üniversiteler kapılarını tekrardan yüz yüze eğitime kapatırlarsa mağduriyet yaşamamak adına işlemler yapmanızı öneriyorum. Süreç içerisinde de bilgilendirmelerim devam edecektir. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.